Evet arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün şişeyi yan durdurdum. Bakın. Yan durdurdum. Böyle şişeyi böyle durdurdum. İp falan yok. Bakın. Burada da kedi var. Bakın. İp falan yok. Böyle durdu. Bıraktım, böyle durdu. Arkadaşlar, buna fizik deniyor. Bakın şöyle şöyle yapayım. Şöyle alttan. Bakın. İp falan yok. Bakabilirsiniz. Arkadaşlar, video bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı da unutmayın. Videolarıma like atmayı da unutmayın. Görüşürüz.